Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Manyak sorularla geldim hocam. Bugün cebirsel ifadeler ve özdeşliklerin orta seviyeli sorularını çözmeye başlayacağız hocam. Kolay sorularımızı 1 ve 2 partta incelemiştik. Kolay soruları şamarladık, geçtik hocam. Artık orta seviyeli sorulardayız. Yeni nesil LGS ayarında sorulardayız. Çok fazla uzatmadan sorularıma geçiyorum hocam. Geldik, ilk sorumuzu bize hocamız vermiş. Bakalım ne diyor? Aşağıda birbirine eş dikdörtgen kağıtlar verilmiş hocam.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Tamam, eyvallah. Şekil 1'de bu kağıtlar bir araya getirilerek bir dikdörtgen elde edilmiş. Buna göre diyor, şekil 2'deki şeklin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden cebirsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bize burada ne ipucunu veriyor hocam? Bak, 4 tane kısa kenar, bir tane uzun kenara denk geliyormuş. Yani
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
kısa kenarımızı biraz şöyle aşağı indireyim. Şu kısa kenarımızı yazalım. Kısa kenar. Neymiş hocam? Burada 2x eksi 1 olarak bize vermiş. Uzun kenarımız ne? Uzun kenar. Hemen şu yukarıdaki ifadeyi 4 ile çarpın. 8x eksi 4. Tamam, bunu biliyoruz. Şimdi şekil 2'deki çevre uzunluğunu santimetre cinsinden göster diyor. Ben ne yaparım hocam? Bak, bir tane uzun, bir tane daha uzun 2. Bir tane de burada var 3. Bir tane de burada var hocam 4. 4 tane uzun, 4 tane uzun. Geldim 1, 2, 3, 4 tane de kısa var hocam. Bunları toplayacağım hepsini. 4 tane kısa. Bir de fark ettim mi bak, uzun kenardan kısa kenara çıkarmış. O da 2 tane bak. Şurası, şuralar bak. Şu alanlar uzun kenardan kısa kenarın çıkarılmasıyla oluşan alanlar. Ondan da 2 tane var. Yani 2 tane uzundan kısayı çıkardığım benim neyim var hocam? Çevre uzunluğum var. Şimdi 4 tane uzunu hesaplayayım. Uzun neydi hocam? 8x eksi 4. 4 tane ile çarp 32 eksi 16. Burada x'imiz var. 32x eksi 16 artı diyorum. Bak, bu uzun kenarım. 4 tane kısa, 4 ile çarpayım. 8x eksi 4. Mantığı anladınız değil mi ama? Mantık bu. Çevreyi ararken önemli olan zaten burada 2 tane uzun kenarın kısa kenardan çıkarılması hocam. Uzun kenar neydi hocam? Burada 8x eksi 4. Hemen onu da şurada yapayım. Kısa kenarı çıkartayım bir. Ondan sonra 2 ile çarpayım. Kısa kenarımda 2x eksi 1. Parantez içerisinde yazdım bak. Dikkat et. Hemen şurada cevabı bulayım. Eksi 2x artı 1'den 6x eksi 3. Evet, 6x eksi 3. Bundan da 2 tane varmış hocam. Artı parantez içerisinde 12x eksi neymiş hocam? 6. Bu işlemi yaptıktan sonra cevabımıza ulaşacağız. 32 8 daha 40 52x. Zaten 52x olan bir bu cevabımız var. Diğerleri x'lerle bağlantısı yok hocam. Büyük ihtimal eksi 16 eksi 20 26 cevabımız 5 hocam. Yapıştır.
Bilmediğim şey yok.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Geç, arkana bile bakma derim ben sana. Geldik diğer sorumuza, diğer katakullili şekilli şukullu sorumuza hocam. LGS zaten bu şekilde soruyor. Biz de sana sormuşuz hocam. Ne diyor? Aşağıda şekil 1'de kenar uzunlukları 4x eksi 5 santim ve 3y artı 7 santim olan bir M dikdörtgeni verilmiş hocam. Bir kenar uzunluğu x eksi 1 santim olan karesi, bak şu M dikdörtgenin köşesinden kenar uzunluğu 2x eksi 1'e y artı 1 santim olan dikdörtgeni ise bir kenarı M dikdörtgeni ile çakışacak şekilde şekil 2'deki gibi kesilerek çıkarılmış hocam. Tamam. Buna göre diyor ki şekil 3'teki geometrik şeklin çevre uzunluğu santimetre cinsinden cebirsel ifade şeklinde göster diyor hocam. Bak bir kenarı bunun neydi? X eksi 1'di. Bak burası x eksi 1. Şimdi bu kenarı bulmak istiyorum. Nasıl bulacağım hocam? Bak burada zaten sana neyi vermiş? Şu kenarın uzunluğunu. Sen buradan bir şey çıkardın. Burayı bulmak için ne yapacaksın? 3y artı 7'den neyi çıkartacaksın hocam? X eksi 1'i. Eksi x eksi 1. Yani burası ne olur? 3y artı 7 eksi x artı 1'den 3y eksi x artı 8. Tamam. Burayı da buldun. Hemen şöyle bunu da sarıyla işaretleyelim hocam. Şu şekilde bulduk. Tamam. Sıkıntı yok. Geldik. Uzun kenarımız zaten belli. 4x eksi 5. Bunu da yazdım. 4x eksi 5. Bunu da hatta boyayayım şöyle. Şunu da boyayalım. Şu an 3 kenarımızı bulduk. Geleceğiz şimdi. Bak buradan şu iki kenarı birlikte bulmam lazım. Tamam mı? Ayrı ayrı bulma şansım bunları zor. Şu şekilde yazayım ben bunu. Buradan neyi çıkardım? Bak y artı 1'i çıkardım. Yani 3y artı 7'den neyi çıkartacağım hocam? Y artı 1'i çıkartacağım. 3y artı 7 eksi y eksi 1. Buradan da 2y artı 6 geldi. Tamam, şu iki kenarı da buldum hocam. Hiç sıkıntı yok. Onu da şu şekilde işaretleyeyim. Geldim. Nelerim kaldı artık? Şurası. Burayı da nasıl yapacağım hocam? 4x eksi 5'ten neyi çıkartacağım? Bak şunu çıkartacağım. Eksi x eksi 1. Bu da ne eder? Direkt cevabı yazayım. 3x artı eksi 4. 3x eksi 4'te bunu buldum. Hemen bunu da sarıyla işaretleyeyim. Toplayacaklarım sarıyla işaretli olanlar arkadaşlar. Bir tık aşağı ineyim. Bak burada fark ettim mi? Zaten bunlar sabit. 2x eksi 3, y artı 1. Bu da 2x eksi 3. Diyor ki şekil 3'teki geometrik şeklin, şekil 3'teki geometrik şeklin çevre uzunluğu santimetre cinsinden verilen cebirsel ifadenin katsayılar toplamı kaçtır diyor. Şimdi cebirsel ifademizi bir kere bulalım hocam. Hemen şunları da sarıya işaretleyelim de tüm sarıları alalım gibi yapalım. Bak şunlar. <coughs> Bakalım. Şimdi y'li ifadeleri toplayalım ilk başta, tamam mı? 2y burada var. Geliyorum. 3y de burada var. 5y. 1y de burada var. 6y. 6y'm var benim. Doğru muyum? Artı. Şimdi x'leri bulayım hocam. Bak şimdi 4x burada var. Eksi x daha ne oldu? 3x. 2x de burada var. 5x. 2 daha var hocam 7. 3 daha var 10. 1 daha var 11x hocam. Yazdım. Acıma yok, yazdım. Şimdi sabit sayıları toplayacağım. Bak 6 burada vardı. Tamam. Eksi 5 burada vardı. 1 oldu. 8 var. 9 oldu. Eksi 3 6 oldu. 7 oldu. Eksi 4 oldu. Eksi 3 oldu. Eksi 7 oldu hocam. O zaman ne oldu? 17 eksi 7. Bize ne diyor? Katsayılar toplamı kaçtır? Ha, Biz neyi unuttuk hocam? Bak neyi unuttuk? Burayı yaptık. X eksi 1 unuttuk. Tamam, bu da bir şey değiştirmez aslında. Ha, cebirsel ifadelerin katsayılar toplamı diyormuş hocam. O zaman ne yapacağız? X ile Y ifadelerinin katsayılarını toplayacağız. Yani 6 ile 12'yi toplayacağız. 18'i bulup yapıştıracağız hocam. Gel diğer, bak cebirsel ifadenin katsayılar toplamı aynen. Gel diğer sorumuza geçelim hocam. Biraz sıkıntılı bir soruymuş. Şurayı unuttuk mesela bak. Şurayı unut. Şurayı mesela yazmasaydık büyük ihtimalle biz buna 17 diyecektik. 17 cevaplar da olmayacaktı. Uğraşacaktık da uğraşacaktık. Hadi gel devam edelim hocam. Ne diyor? Aşağıda şekilde bir kenar uzunluğu 2x santim olan ABCD karesinin içine dikdörtgenlere çizilmiş. Şu dikdörtgenler çizilmiş hocam. Tamam mı? Bir kenar uzunluğu 2x santim olan bir kareymiş. Bak şurada da söylemiş. DH diyor 1 santim. Burada GC'yi diyor bak GC geldim. X eksi 1 santim olduğuna göre bu alanın santimetre kare cinsinden verilen cebirsel ifade nedir diyor hocam. Bak burası 1 santim değil mi? Hocam o zaman 2x 1 santime tamamlama için ne yapmam lazım? 2x eksi 1 yazmam lazım. Bak topla 1 ile eksi 1 gider 2x. Yani burası böyleymiş. Şimdi x eksi 1 burada. Burayı kafamızı karıştırmamak için şöyle yapacağım. A diyeceğim buraya. A artı x eksi 1 neye eşit hocam? Kare olduğu için burası da 2x değil mi? Eşittir 2x dedim. A eşittir o zaman ne olur? Bunu buraya atayım. X artı 1. Yani bu ifademde x artı 1'miş. Şimdi bize bundan ne istiyordu hocam? Alanını istiyordu. Ne yaparsın? Kenarları çarparsın, alanı bulursun. Geldim 2x eksi 1 çarpı x artı 1. Geldim bak 2x kare birinci ile ikincinin çarpımı, sonra şununla şunun çarpımı eksi x eksi 1 2x kare artı x eksi 1 olanı sen yapıştır hocam. Cevabımız A'ymış. Diğer sorumuza geçelim hocam. Zaman kaybetme. Ne diyor? Ne diyor? Çok güzel bir sorumuz var. Tarla marla yine Ali amcalar bir şey dikmiş, şunlar bir şey yapmış. Yeni nesil sorular bildiğiniz gibi devam hocam. Ali amca kare şeklindeki tarlasını daha rahat sulamak için tarlasının kenarlarının orta noktalarından su kanalları açarak 100 metrekarelik 4 tane parsele ayırmış hocam. Bak şurada görüyorsun, 4 tane parsele ayırmış parsele. Su kanallarının genişliği x metreymiş hocam. Bak şuralar x metreymiş. Bak şuralar x metre. Yani genişliğimiz her yerde x metre hocam. Ali amcanın tarlasının alanını veren cebirsel ifade neymiş? Bak burası kareydi değil mi? Bir kere hatırlayalım. Burası A ise burası da A olacak. Şöyle düşün. Şimdi 100 metrekare olan 4 tane kareye ayrılmış. Bak 4 tane kare parsel. Şimdi 100 metrekare ise buraya ne düşer hocam? 10 kalır. Buraya da 10 kalır hocam. O zaman benim buram 20 artı x ise toplamdaki çevrem burası 10 artı x ise burası da 10 artı x olur hocam. Neden? Çünkü kare zaten. Zaten bak burası da 10, 10. Şu alanımızda x'ti. 10 artı x'ten 2 tane 10'umuz var. Bir tane x'imiz var. O da 20 artı x eder. Şöyle 20 artı x'imi yazarım. Çarpı derim. 20 artı x'in karesi olarak cevabımı bulur. İşaretlerim hocam. Hadi gel diğer sorumuza geçelim. Ne diyor bu soruda? Yine şekilli şukulu çizmiş, kesmiş, biçmiş, bir şeyler yapmış. Hadi okumaya başlayalım. Yukarıda verilen ABCD karesel bölge KN, NM, KL ve LM boyunca kesilerek KLMN dikdörtgeni elde ediliyormuş. Diyor ki KLMN dikdörtgenin alanını veren cebirsel ifade nedir? Bak gel. Çok basit, pratik. Şimdi kareymiş değil mi bu? Çarparsın. Bunun bir kere alanı ne hocam? A artı B'nin karesi değil mi? Bu ne hocam? A, D şu. A, B, C, D. İki tane D yazmışlar ama A, B, C, D. Tamam, bunu buldum. Şimdi bak buradan bizim üçgenimizin alanı ne? A çarpı B bölü 2 olarak buluyorduk ya. Şimdi gel bak B kare bölü 2 değil mi şu? Bu da B kare bölü 2. Hocam B kare etti o zaman. B kareyi çıkarttım. B kare çıkartılacak. Çıkartılacakları yazıyorum şuraya. Çıkartılacak. Geldim bak A kare bölü 2, A kare bölü 2, A kare de çıkartılacak. Yani ben A artı B'nin karesinden eksi B kare eksi A kareyi çıkartacağım. Neye ulaşacağım hocam? Şuradaki dikdörtgenime. Bak burası da A kare artı 2AB artı B kare. Bunlar da şunları çıkarttığım zaman ne olur? Bak şununla şu gider, bununla bu gider. Bizim cevabımız neymiş hocam? 2AB yapıştır. Geç. Bu kadar basit hocam. Mantığı anladın değil mi? Çıkartacaklarımızın alanını bulduk, çıkarttık. Bütün alanımızdan küçük alanımıza geçtik hocam. Mantık son derece basit. Orta seviyeli zaten. Çok zor değil. Çok da basit değil. Hani ince bir ayarda. Öyle söyleyeyim. Ne diyor? Dikdörtgen şeklindeki bir masanın kısa kenarı x eksi 10 santim, uzun kenarı x artı 10'muş. Şurası x artı 10. Şurası da hocam x eksi 10 santimmiş yazdım. Bu masanın tam ortasına kenarlarından 10 santim aralık kalacak şekilde örtülen masanın örtüsü ne kadarmış? Bak şuralar 10, buralar 10 deme. Şimdi burası x artı 10 sa buraya x eksi 10 düşmez mi hocam? Çünkü iki tane 10'a ekle bakayım ne oldu? Bir 10 eklersem x, bir 10 da eklersem x artı 10. Bak şuraya ulaştım. Yani benim şu ölçüm bak şu ölçüm x eksi 10 değil mi? Sıkıntı yok. Gel buraya bak 10 burada var, 10 burada var. X eksi 10 da burasıydı. O zaman burası da x eksi 30 eder hocam. 20 eklersem x eksi 10'a ulaşırım değil mi? Şu mantık bu şekilde işliyor. Bize neyi soruyordu? Örtülen masa örtüsünün alanını soruyordu hocam. Zaten ben kenarlarını buldum. Ne yapacağım şimdi? X eksi 30 ile x eksi 10'u çarpmak kalıyor bana hocam. Gel beraber çarpalım. X kare. Bununla bunu çarptım. Eksi 10. Bununla bunu çarptım. Eksi 40. Yani eksi 40 x'imiz var ve artı 300'ümüz var hocam. Eksi 40x artı 300 olan şıkkımız B seçeneğinde mevcut hocam. Gel bir diğer sorumuza geçelim hocam. Mükemmel ilerliyoruz. Sıkıntı yok. Devam. Saplamaya devam hocam. Son sorumuzdayız. Çok güzel bir soru daha var karşımızda. Bunu da yapalım. Orta seviyeli sorularımızın ilk videosunu bitirelim artık arkadaşlar. Siz de belki yorulmuştursunuz çünkü bayağı zaman geçti. Hızlı bir şekilde çözelim. Alanı 4x kare birim kare olan kare şeklindeki bir kartonun karşı kenarlarından orta noktasından birbirine dik olacak şekilde 6 santim genişliğinde bantlar şekildeki gibi yapıştırılmış hocam. Bak şuralar 6'ymış. Bak buralar 6 uzunluğu ve bizim alanımız 4x kare ya, 2x'in karesi demek değil mi? Yani şuralarımızda 2x eder hocam. Tamam. Hatta şunu da bulabilirsin. Burası 6 ya. Şu iki yere ne düşecek o zaman? Bak 2x Eksi 6 çıkardım. Bunlar eşit değil mi hocam? Eşit. O zaman ben bunu 2'ye böleyim. X eksi 3, x eksi 3. Yani burası x eksi 3, burası da x eksi 3. Aynı şekilde kare olduğu için buralarda x eksi 3 olarak yazdım hocam. Ne diyor? Buna göre kırmızı renge boyanmış bölgenin alanı veren cebirsel ifade nedir? Zaten bulduk hocam. Şamarla geç. X eksi 3'ün karesinden x kare eksi 6x artı 9'u yaz hocam. Bunu da nerede bulursun? Şurada A seçeneğinde bulduğun gibi sanki. Anladın değil mi mantığı? Ne yaptık? Bandımız 6 santim genişliğindeydi. Bizim totaldeki uzunluğumuz 2x'ti. 2x'ten 6'ya çıkardım. Zaten şuralar eşit demiştim. Yarıya böldüm hocam. X eksi 3'ü buldum. Zaten kare olduğu için diğer kenarda x eksi 3 oldu. Sonra çarptım. Alanını buldum. İşaretledim. Geçtim hocam. Daha da sorum kalmadı zaten. Gel sana veda edeyim hocam. Hepinizi çok seviyorum. LGS sınavında inşallah başarılı olursunuz diyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Soruları beğeniyorsanız da beğenmeyi unutmayın hocam diyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.